Bu yaşananlar gerçek mi, hayal mi, bilmiyorum. Ama senin de böyle sırların varsa, yorumlara yazabilirsin. Bazen yükü paylaşmak hafifletir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Ben Hatice. otuz altı yaşındayım. Evli, bir çocuk annesi, sıradan bir mahalle kadınıyım. En azından dışarıdan öyle görünüyorum. Ama bazen insanın iç dünyası, dışarıdaki o düzgün görüntüye hiç benzemez ya hani. İşte öyle. Ramazan bayramıydı. Sabah erkenden kalktım. Ev mis gibi baklava, kolonya, yeni yıkanmış perdelerin kokusuyla doluydu. Eşim Mehmet, camiye bayram namazına gitmişti. Oğlan da anneannesine gitmek için zıp zıp dolanıyordu evde. Her sene olduğu gibi klasik bayram sabahı işte. Ama bu bayram, bu bayram farklıydı. Karşı komşumuzun oğlu, Arda. yirmi iki yaşında, üniversitede okuyordu. Tatil için gelmişlerdi. Küçüklüğünü bilirim. Daha şunun şurasında top peşinde koşan çocuktu. Ama bu sefer geldiğinde, yemin ediyorum, başka bir şey olmuştu bu çocuğa. Boy uzamış, kas yapmış, saçlar şekil, bir garip oldum görünce. Kendime kızdım önce. Ne bakıyorsun Hatice, ayıptır, dedim içimden. Ama insanın gözü bir kez kaydı mı, artık zor toparlanıyor. Bayram sabahı kapı çaldı. Açtım, Arda. Elinde kolonya, şeker, bir de yüzünde o yakışıklı gülümsemesi. Bayramınız mübarek olsun Hatice abla, dedi. Ama abla derken bile sesi bir tuhaf geldi. Gözüm gözünde birkaç saniyeliğine, dünya durdu sanki. Gel içeri dedim. Annenlere de selam söyle. İçeri girdi. Oğlan dışarıdaydı. Eşim hala camideydi. Sadece birkaç dakika kalacaktı sözde. Ama işte o birkaç dakika, aklımın duvarlarına kazındı. Arda şöyle bir etrafı süzdü. Mis gibi kokuyor ev ama siz de. Deyip cümlesini tamamlamadı. Sustu. Gözüm gözüne takıldı tekrar. Gülümsedik. Ama bu masum bir gülümseme değildi artık. Bunu ikimiz de biliyorduk. O gün bir şey olmadı. Ama bir kıvılcım çaktı. Ve ben o kıvılcımı söndürmeyi hiç istemedim. Bayramın ikinci günüydü. İçimde bir huzursuzluk, bir kıpırtı, adını koyamıyorum ama kalbim sürekli Arda'yla o anı tekrar tekrar yaşıyordu. Saçma sapan şeyler düşünmeye başladım. Ben ne yapıyorum? Bu yaştan sonra heves mi sardı beni? Falan diyorum ama sonra, sonra aynaya bakıyorum.
Kendime uzun zamandır ilk defa bakıyorum. Ve yemin ederim, yıllardır unuttuğum kadını görüyorum orada. Yüzümdeki çizgilere rağmen hala güzelim. Hala bakılmaya değerim. Ve biri, biri sonunda baktı bana. Gördü beni. Eşim Mehmet, her zamanki gibi. Sessiz, ilgisiz, sürekli telefon elinde. Ne giydiğim umurunda, ne hissettiğim. Yani beni evin bir mobilyası gibi görüyor artık. Onun için yıllardır değişmeyen bir sandalye gibiyim. Ama Arda. Arda o sandalyeye oturmadı. Dokundu, sildi, baktı. Ve ben bu ilgiyi özlemişim. O gün öğleden sonra kapıyı çaldı. Yine Arda. Elinde annesinin yaptığı sarma varmış, getirmiş. Annem gönderdi, dedi ama gözleri başka şey söylüyordu. Hani bazen biri sana öyle bir bakar ki, içinde cümleler kurar ama hiçbiri ağzından çıkmaz. İşte öyle baktı. İçeri aldım. Oğlum dışarıda yine bisikletle arkadaşlarındaydı. Mehmet de mahalledeki abisinin yanına geçmişti. Yani evde yine sadece biz vardık. Biraz utangaç, biraz çekingen bir hali vardı Arda'nın. Salona geçtik. Ben çay koydum. O da sarmayı açtı. Annem acılı yaptı. Sever misiniz? Dedi. Acı iyidir. Acıdan kaçılmaz, dedim. Gülümsedi. İkimiz de susuyorduk ama ortamda öyle yoğun bir şey vardı ki, kelimeler gereksizdi. Kalbim güm güm atıyor, ellerim titriyordu tepsiyle. O, bana çaktırmadan bakıyor sanıyordum ama sonra yakalandım. Göz göze geldik. Sustuk. Sonra bir şey oldu. Bir adım attı. Yerinden kalktı, yanıma geldi. Kalbim sanki boğazıma çıktı. Hatice abla, dedi, sesi çatallandı. Bu yanlış biliyorum. Ama seni düşündüğümden beri içim içime sığmıyor. Gözüm hep sende. Dilim tutuldu. Ben de susuyorum. İçimden dur Hatice. Sakın ha, diye bağırıyorum ama vücudum dinlemiyor. Birden bilmiyorum nasıl oldu. Elimi tuttu. Küçük bir dokunuştu ama bin volttan fazlaydı. Beni ilk kez biri kadın gibi tuttu yıllar sonra. Ne anne, ne eş, ne abla, sadece bir kadın. Sana sarılabilir miyim? Dedi. Nefesim kesildi. O an dünya dursa, kıyamet kopsa umurumda değildi. Bir defalık, dedim sadece. Ve sarıldık. Ama o sarılma öyle masum değildi. Göğsüne yaslandım, gözlerimi kapattım. O an sanki içimdeki boşluk doldu. Uzun zamandır kimsenin dolduramadığı bir yerde orası. Elini saçlarıma attı, teni sıcacıktı. Ve ben, ben geri çekmedim kendimi. Göz göze geldik tekrar. Dudaklarıma yaklaştı. Ve evin kapısı çaldı. Sıçradım. Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Oğlumdu. Anneye, açsana, Diye bağırıyordu kapıda. Hemen kalktım. Kendime çeki düzen verdim. Arda da toparlandı. Göz göze geldik yine. Bir şey demedi. Diyemedi. Ama gözlerinde o cümle vardı. Bu daha başlangıç. Ben kapıyı açarken elim hala titriyordu. Oğlum içeri daldı. Ben nefesimi tuttum. O gün bir şey olmadı belki. Ama artık geriye dönmek diye bir şey kalmamıştı. Bayramın üçüncü günüydü. İçimdeki sızı büyüdü. Büyüdü. Bir noktada artık beni yutacak gibiydi. Arda'yla olan o an, sanki bir rüya gibiydi. Ama gerçekti. Ellerim titreyerek açtığım o kapının arkasında hala kalbim vardı. Kucağında tutuyordu sanki. Ve ben bu durumdan utanmak yerine, tekrarını istiyordum. Allah affetsin ama doğruyu söylemek gerekirse, o sarılmayı geceleri yastığımın altında saklar gibi sakladım içimde. Mehmet hala beni fark etmiyor. Hala aynı telefon, aynı sessizlik. Yanımda duruyor ama varlığı yokluğu bir. Dokunmuyor, hissetmiyor, sormuyor. Bayramlıklarımı giymişim, saçımı yapmışım, kırmızı ruj bile sürmüşüm ama adamda tık yok. Nereye süsleniyorsun bu yaşta? Gibi bir bakışı bile yok artık. En azından o tepki bile yaşadığını gösterirdi. Ama Arda, öyle değil. O akşam herkesin evinde bayram ziyaretinden kalan yorgunluk vardı. Ben de mutfağı toparlıyordum. Telefonuma mesaj geldi. Arda'dan. Seni görmem lazım. Efe. Beş dakika. Kalbim yerinden fırlayacak sandım. Kapı çalmasın, biri görmesin, biri duymasın. Ama bir yandan da gel diyor içim. Camdan dışarı baktım. Arda bizim apartmanın arka bahçesinde, köşede durmuş bekliyordu. Üzerinde gri tişört, altında eşofman ama o bakış. Tanıdık artık. O gözlerde abla yok. Kadın var. Ben varım. Sessizce çıktım evden. Mehmet içeride, televizyona dalmış, oğlan da odasında. Arka kapıdan dolandım. Arda oradaydı. Göz göze geldik. Hiç konuşmadık önce. Sadece baktık. Sonra bir adım attım ona, o da bir adım attı bana. Seni günlerdir düşünüyorum Hatice, dedi. Akşamları uyuyamıyorum. O günkü sarılmayı defalarca yaşadım kafamda. Deliriyorum. Ben sadece başımı eğdim. Kalbim karnıma indi sanki. Ben de, diyebildim sadece. Yaklaştı. Yüzüme dokundu. Tüy gibi yumuşak bir dokunuştu ama tenime bin kilo gibi çöktü. Gözlerini gözlerime sabitledi. Bir daha olur mu? Dedi fısıltıyla. Olursa, son olur mu? Dedim. Ama yalan söyleyeyim mi? Son olsun istemedim. O akşam o köhne arka bahçede bir kadının yıllardır bastırdığı arzuları, özlemleri, yalnızlıkları tek tek çözülmeye başladı. Arda, ellerimden tuttu.
Beni arka taraftaki boş daireye götürdü. Anahtar ellerindeydi. Babası geçici olarak depoya çevirmişti orayı. Girdik. Kapıyı kapattı. İçerisi sessizdi. Toz kokuyordu ama bizim nefes alışlarımız her şeyi bastırıyordu. Hiç konuşmadan, sadece birbirimizin nefesini duyarak yaklaştık. Dudaklarımız birleştiğinde zaman durdu. Ellerim titredi ama geri çekilmedim. Arda'nın kollarında ben, yıllar sonra gerçekten ben oldum. Sadece bir eş, bir anne değil, bir kadın. Arzu edilen, istenen, hissedilen bir kadın. O gece o uzun saatler boyunca utançla mutluluk birbirine karıştı. Göğsünde uyudum bir ara, saçlarımı okşadı. Keşke yaş farkı olmasaydı, dedi fısıltıyla. Gülümsedim. Keşke evli olmasaydım, dedim. İkimiz de sustuk. Sabah ezanı okunurken ayrıldık. Eve döndüğümde içimde öyle büyük bir boşluk vardı ki, anlatamam. Oğlum hala uyuyordu. Mehmet kanepeye kıvrılmış kalmış. Her şey aynıydı ama ben aynı değildim artık. Aynaya baktım ve kendime şu soruyu sordum. Ben kimim artık? Bir kadın mı? Bir günah mı? Bir pişmanlık mı? Bilmiyorum. Belki de hepsiyim. Ama bildiğim tek şey şu. O bayram, sadece Ramazan değil benim. Bu yaşananlar gerçek mi, hayal mi, bilmiyorum. Ama senin de böyle sırların varsa, yorumlara yazabilirsin. Bazen yükü paylaşmak hafifletir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Hepimizin anlatacak bir hikayesi var. Belki bir gün sıra sende olur. Vicdanım da bitti.